Günaydın, günaydın sevgili izleyiciler. Hepiniz hoş geldiniz üç yüz altmış ekranlarına. Ben Anneyim de karşınızdayız. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan beşinci yılı. Kutlu olsun herkese. İzleyen herkese selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün önemli bir gün olmakla beraber yine çok değerli bir konuğumuz var. Hep diyoruz Cumhuriyetimiz bizlere, gençlere, bizim de çocuklarımıza emanet. Ee, yeni nesillere, geleceğe taşıyacağız bu haliyle hiç bozmadan ve biz çocuklarımızı yetiştirirken hem Cumhuriyet'in varlığından, onun değerinden haberdar olmalarını hem de birer birey olarak güçlü olmaları, kendini bilen bireyler olmaları, ne istediklerini bilen bireyler olmalarını nasıl sağlayabiliriz anne baba olarak konuşacağımız konular arasında Profesör Doktor Acar Baltaş bizimle olacak. Alanında duayen, her zaman onu ağırlamaktan onur ve gurur duyuyorum. Psikolog yazar Acar Baltaş bizimle, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Böyle anlamlı bir günde bizimle olmanız çok keyif verici. Ee, çok da mutlu olduk. Çünkü e, hem gelecek nesillere bizim anne baba olarak görevlerimizi bir kez daha hatırlıyoruz. Hem yaptığımız hataları görüyoruz. Sizin bakış açınız da benim için çok değerli.
Teşekkür ederim. Bugün özel bir gün, çok özel bir gün. Ee, Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan beşinci yılı. Bugünün anlamını hissedebilmesi için e, ve bizi buraya getiren yolculuğu, Türkiye Cumhuriyeti'ni buraya getiren yolculuğu anlayabilmek için ekran başındaki annelerin, babaların, öncelikle kendilerinin Orhan Kemal'in Esir Şehrin İnsanlarını okumasını, sonra Falih Rıfkı'nın Çankaya'sını okumasını tavsiye ederim ki çocuklarına e, nasıl bir e, cumhuriyet kuruldu, bugün yaşadıkları topraklar neyin, hangi bedeller ödenerek e, yaşandı, bunların anlaşılması için. Çünkü e, İstanbul beş yıl işgal altında kaldı. Biz tarih kitaplarında bunu okurken çok böyle hafif ve yumuşak geliyor. Yani hmm. e, işte sonra Mustafa Kemal bakmış geldikleri gibi gidecekler demiş. Ha işte sonra da gitmişler gibi geliyor. Halbuki o beş yıl İstanbul'da e, yani işgal kuvvetlerinin İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve Yunanlıların e, ne tür baskılar ve aşağılamalar yaptıklarını sadece ve sadece işbirlikçileriyle kurdukları ilişkilerle e, bu şehri beş yıl nasıl inim inim inlettiklerini anlamadan, esir şehrin insanlarını okumadan ve bunu hissetmeden bugünün kıymetini bilmek zor. E, bunu söyleyerek başlayalım ki çocuklara bunu hissettirebilmek için annelerin, babaların bunlardan haberdar olması lazım. Ve o Cumhuriyet'in kuruluş yolculuğunu Çankaya, Falih Rıfkı'nın Çankaya'sıyla görmeleri, hissetmeleri lazım. Yani bilmekle ilgili değil. Hepimiz tarih kitaplarında okuyoruz. Bu Hissetmekle ilgili bize de bunu en iyi hissettiren edebiyattır.
Evet e, ve biz bir Türk toplumu olarak aslında tarihine de çok sahip çıkan bir toplumuz. E, Türk usulü e, denir bizim yaptığımız her şeye, savaşımızdan yediğimize kadar çocuğumuzu yetiştirirken de bir Türk, Türk usulü yetiştirmemiz var bizim, değil mi? Nedir bu bizim Türk usulü yetiştirme tarzımız?
<laughs> Yani ben bu Türk usulü bana ilginç geliyor. Çünkü bu e, Türk usulü bölümü epeyce sulanmış vaziyette. Hangi Türk usulü?
Hmm.
E, yani geleneksel Türk usulünün e, bugün hayatımızda hala devam eden ama epeyce de e, e, Amerikan usulüyle harmanlanmış tuhaf bir kokteyli var.
Hmm. Evet.
E, dolayısıyla Türk usulünden neyin kastedildiği herkesin kendine göre anladığı bir şey. Ancak bugünden baktığımızda yirmi ila otuz yıl sonraya, yani bu e, anne babaların yetiştirdiği çocuklar otuz yıl sonra, yirmi yıl sonra hayatlarını kuracak olan insanlar. Benim de burada bulunma sebebim bu. Yani ironik bir şekilde ben her konuşmama başlarken ben çocuk gelişim uzmanı değilim diyorum.
Hı hı.
Ee, bunu her seferinde söylüyorum. Ama iki çocuk yetiştirdim. Ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor birinci bölümünde söyleyeceğimin. İkinci bölümünde de e, şu var. otuzlu kırklı yaşlarındaki çocuklarla karşılaşan veya yirmili yaşlarındaki gençleri yönetenlerle karşılaşan bir insanım. Dolayısıyla yaşanan zorlukları, onlar yirmi yıl otuz yıl sonra ne olacaklar, ne tür zorluklar yaşayacaklar, beklentileri ne olacak, bunu e, görebiliyorum. Onun için belki söylediğim bazı şeyler çocuk gelişim uzmanı olmadığım halde çok yankı uyandırdı.
Evet. Evet, çok değerli çünkü e, filmlere de konu olmuştur. Bir psikoloğa gittiğimizde demez misiniz çocukluğuna inelim? <laughs> Niye çocukluğa inilir? E, ya da işte çocukluğundaki travmalar hemen araştırılır, değil mi?
Şimdi travma olması şart değil.
Evet.
Şairin dediği gibi, edebiyatçının dediği gibi, çocukluğumuz gökyüzü gibi.
Hı hı.
E, nereye gidersek gidelim bizimle beraber geliyor. Dolayısıyla da e, yani mutlaka olumsuz bir şey yaşanmış olması gerekmiyor çocuklukta, ama çocuklukta annemizle kurduğumuz ilişki, babamızla kurduğumuz ilişki hayatın ilk beş yılında hayatımızı önemli ölçüde etkiliyor, şekillendiriyor.
Buradan yola çıkabiliriz.
Evet. Peki iki bin on sekiz yılındayız. Şimdi böyle yıllar ilerledikçe e, bütün anne babaların ortak şikayetleri oluyor. Biz böyle değildik. Bu çocuklara ne yapıyoruz? Biz nerede hata yapıyoruz da böyleler? Bize e, sus dediklerinde biz susardık. E, nerede hata yapıyoruz? Siz neler gözlemliyorsunuz? Neden e, şimdiki çocuklardan anne babalar sürekli şikayet ediyor?
Selda Hanım, yani buradan vereceğimiz mesajların anne babalar çocuklarına sus dediği zaman susmaları ile ilgili bir mesaj çıkmayacak herhalde.
Ay asla. <laughs> Evet.
Şöyle düşünüyorum, yani ben anne babalara da sorduğum zaman nasıl çocuklar yetiştirmek istiyorsunuz diye beraber olduğum topluluklarda, e, konuşmalarımda vesaire e, özgüvenli çocuklar yetiştirelim. Neden şikayet ediyorsunuz? Sözümüzü dinlemiyor.
Evet, yani işte hani sustan kastımızda bir şey söylediğinde niye isyan ediyor?
Şimdi yani yani bir bakıma isabettir karşı çıkmaları, isyan etmeleri demiyorum, karşı çıkmaları. İşte bunu ergenlik döneminde isyan düzeyinde olabilir ama bu karşı çıkmaktır. Şöyle gidelim. yirmi ila otuz yıl sonra hangi mesleklerin olacağını bilmiyoruz.
Evet.
Ve hatta ileriye gidip diyenler var ki, ki bunu diyenler bugüne kadarki öngörüleri tutmuş olan insanlar, yani ilk merak edenler için Ray Kurzweil vesaire gibi söyleyebilirim. Neandertallerle bizim aramızdaki fark gibi fark olacak otuz yıl sonraki veya elli yıl sonraki insanlarla bizim aramızda. Hatta daha ileriye gidip şempanzelerle bizim aramızdaki fark gibi fark olacak diyorlar. Bunların mübalağalı olduğunu kabul edebiliriz. Ama e, otuz yıl sonra, yirmi yıl sonra hatta ve hakikaten bu katiyen mübalağa değil, hangi mesleklerin olacağını bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var ki, öngörebile, yani bu işle ilgilenenlerin öngörebildiği bir şey var ki, insanlarla ilişki kurma becerisi yüksek, işbirliği yapma becerisi yüksek, eleştirel düşünceye sahip, yaratıcılık özelliği olan, meraklı insanların ve öz yeterliliği olan insanların, yani başarısız olduğu zaman düştükten sonra kalkan ve yeni yollar deneyerek problemi çözmeye çalışan insanlar hangi iş olursa olsun o işlerde başarılı olacak. Öz yeter, yani e, işbirliği, insanlarla ilişki becerisi, eleştirel düşünce ve yaratıcılık. Meraklı olmak işin temeli. Meraklı olmak işin temeli ve de bu programın belki bundan sonrasını bölümünü üzerine inşa etmemiz gereken kavram öz yeterliliğe sahip olan insanlar. Bu insanlar sadece yeni bir şeyler icat etmeyecek, Aynı zamanda kendilerini de yeniden icat etmek, tanımlamak durumunda kalacaklar, kimlikleri dahil.
İşbirliği kısmı da benim için önemli geldi. Çünkü çok bireysel olarak yetişiyor çocuklar, değil mi? Odasından çıkmayan, sokağa çıkıp oyun oynamayan, e, bilgisayar, teknolojiyle haşır neşir, sadece ders çalışıp test çözen, kendi başarısına odaklanmış çocuklar var bir de. E, işbirliği dediniz, bunu yapabilen çocuklar başarılı olacak, mesleklerde e, çalışacaklar. Onu biraz açalım mı?
Şimdi e, daha genel bir perspektiften bakalım. Hemen konuyu buraya getirelim. Yani e, kopmadan söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi hayat başarısı neye bağlı? Hayat başarısı e, birinci sebep insanların yatkın olduğu işi yapmasına bağlı.
Hı hı.
İkinci sebep, ikinci önemli faktör, yani bu birincinin, yani herkes yapar, sen de yaparsın. Yapanın senden fazla nesi var? Senin neyin eksik yaklaşımlarına karşı söylüyorum. İkincisi, zora, zahmete katlanan, terlemeyi göze alan insanlar başarılı oluyor. Üçüncüsü de insan ilişkilerini iyi yöneten insanlar başarılı oluyor. Yani bu üç özellik.
Hı hı.
İnsan ilişkilerini iyi yönetmek demek aslında ilişki kurduğu insana, karşısındaki insana kendini iyi ve değerli hissettirmek demek. Yani bu merhaba alasma aldık, çok sayıda arkadaşım var sosyal medyada meselesi değil.
Hı hı.
Şimdi bu üç maddeye bakarsak eğitim başarısı ve zeka bu üç maddenin içinde çok sınırlı yer alıyor. Neden? Biz çocuklarımızı çok önemli ölçüde başarıyı başkalarının önüne geçmek olarak tanımlar şekilde yetiştiriyoruz. Yani ailelerin sorunu değil bu.
Hı hı.
Yani haksızlık etmeyelim.
Eğitim sistemi.
Eğitim sistemi bunu getiriyor. Başarıyı başkalarının önüne geçmek olarak görüyoruz. Benim başarım sadece bana bağlı değil. Birilerinin de benden daha kötü olmasına bağlı. Böyle bir dünya yok. Dünyada en iyi olamayız. Böyle bir şey mümkün değil dünyada en iyi olmak diye. Ancak dünya için iyi biri olmak mümkün. Yani ailelere bir mesaj olsun diye. Dünyada en iyi insan niyeti, en iyisini yetiştirmek yerine herhangi bir alanda en iyi, dünya için iyi bir insan yetiştirmek çok daha e, gerçekçi bir hedef. Şimdi, dolayısıyla aileler doğal olarak çocuklarını başkalarının önünde birinci olacak şekilde mümkünse yetiştirmeye çalışıyorlar. Mümkünse birinci, değilse dereceye girsin. Halbuki iş hayatına baktığımız zaman iş hayatındaki başarı başkalarıyla kurduğumuz ilişkilere ve işbirliğine bağlı.
Dolayısıyla da benim elimde olsa ki Milli Eğitim Bakanı bu konuda benden çok daha ehil bir insan, bunu görebilen bir insan. Çünkü e, bu konuştuğumuz konuların insan hayatındaki, eğitimdeki bu konuların hayata nasıl yansıyabileceği konusunda kuramsal bilgiye sahip ehil bir insan. Eğitimin o tarafa doğru gideceğini düşünüyoruz. Yani daha çok e, grup çalışması, ekip çalışması, takım çalışmasıyla ortaya çıkacak sonuçları değerlendirmek gibi. Bu ekip çalışması içinde bazıları kaytarır, bazıları kaytarmaz. İşi üstlenir yapar. Zarar yok. Zaten normal zamanda da öğrencilerin bir bölümü çalışıyor, bir bölümü çalışmıyor ama eğer biz ortak çalışmaya not verirsek, tek tek çalışmaya verdiğimiz nottan çok daha hayata hazır insanlar yetiştiririz.
Yani ekip çalışması hayat başarısının sırlarından biri.
En önemlileri, yani en önemli hayat bugün içinde öyle, yarın daha fazla öyle olacak. Bakın, Mars iki bin otuz yedi diye bir e, belgesel var. iki bin on yedi yılında, e, iki bin otuz yedi yılında olacaklarla ilgili planlananları döküman, yani dramatize etmişler bir e, belgeselde.
Hı hı.
Oradaki e, konulardan biri şu: bu kadar uzun süre birlikte yaşayacak ve kendi seçmedikleri bir protokola tabi olarak yaşayacak olan insanlar ne tür psikolojik sorunlar gösterebilirler? Bunun için dönüp cezaevlerinde inceleme yapıyorlar. Dar bir alanda, seçmediği bir günlük programda, seçmediği insanlarla beraber yaşayan insanlar neler hissediyorlar diye. Ve sonunda belgeselde oradakilerden bir tanesi e, ruhsal rahatsızlıklar, zihinsel rahatsızlıklar göstermeye başlıyor ve kopuyor gruptan. Şimdi grup zaten dört kişi veya üç kişi, dördüncüsü yapay zeka. Birisi e, dışında kalınca çok zor bir durum. Diyorlar ki bir e, böyle bir e, sorun bir füzenin patlaması kadar e, önemli bir sorundur. İki gün evvel gazetelerde bir haber çıktı veya üç gün evvel. Antarktika'da altı aydır izole bir koşulda, izole koşullarda yaşayan Rus ekibinden iki kişi biri birini bıçaklamış ve çok ağır yaralamış. Yani insanların psikolojik dayanıklılığı ilişkilerini yönetme becerisi yapay zekanın olduğu bir dünyada da aslında çok e, belirleyici becerilerden biri olacak. Şimdi biz okullarımızda hala bilgi veriyoruz. İnanın ki on yıla kalmayacak. beş yıllık bir süre içinde gözümüze takacağımız bir lensle bulutla ilişki kuracağız. Hmm. Bu ne demektir? Size lazım olan her şeyi, benim bu burada konuştuklarımı veya burada söylediğim bir ismi anında indirebileceksiniz zihninize. Şimdi böyle bir dünyada bilginin ne önemi var?
Yani öğretime değil de biraz eğitime önem verelim, değil mi?
Evet, yani böyle bir dünyada bilginin ne önemi var? Ancak o bilgiyle ne yapacağınız önemli. Biz o dünyaya giden, bu buna giden çocuklar yetiştiriyor muyuz? Şimdi deniyor ki kod çözmek şart.
Hmm.
Kod çözmek, yazmak,
Hmm. Kodlama dediğimiz işte, evet.
okuma yazma bilmek gibi bir şey olacak. Yani siz bugün işe başvuran birinin ben okur yazarım dediğini düşünebiliyor musunuz? Yani öyle bir özellik olacak. Çince önemli. Nerede önemli? Yani Google tercümanlığı, Translate, yani beş yıla kalmayacak, üç yıl içinde bugünkünden çok daha farklı ve akıcı bir şekilde tercüme yapabilir hale gelecek. Yani önemli olan bu bilgilerle ne yapacak? Eleştirel düşünce, yaratıcılık, ilişkileri yönetebilen e, ve başkalarıyla işbirliği yapıp yeni şeyler ortaya koyan meraklı çocuklar, gençler yetiştirmek konu.
Evet. Belki bu yüzden işte aslında daha çok bireyselleşti herkes. Bilime o kadar önem verildi ki, öğretime o kadar önem verildi ki sınavlara, yarışmaya. O yüzden de eğitim birazcık geri planda kaldı. Siz e, sayarken hayattaki başarı maddelerini e, ne dediniz? Bir de öz başarı, öz yeterlilik.
Öz yeterlilik.
Onun üzerinden o zaman dediğiniz gibi devam edelim. Bir çocuğun öz yeterliliğini sağlayabilmek evde başlıyor. Sıfır yaşından itibaren.
Vallahi e, yani e, bir yaşında, en geç bir buçuk yaşında başlayacağını gözlüyorum.
Nedir onlar?
Yani bir kere e, kendi işlerini kendi yapması. Ne yapabilir bir buçuk yaşındaki çocuk? Oyuncaklarını toplar. E, yemeğini yer. Şimdi çocuklar aslında bir buçuk iki yaşında yemeklerini yemeye başlıyorlar. Ancak anneler bir an evvel çabuk yesin diye kaşığı ellerine alıyorlar.
Müsaade.
Sonra da çocuk zaten bir daha kolay kolay kaşığı eline almıyor. Ee, önemli olan çocuğun çok küçük yaştan başlayarak evin içinde kendine ait olan işleri yapmasıdır. Bugün bu işler, yani hele okul çağına yaklaştıkça sadece derslerini çalışsına dönüşüyor. Evin işlerini yaptığı ölçüde çocuk hayatta da sorumluluk almak yolunda adım atmış olur. Yani garantisi değil de adım atmış olur.
Ee, evin için yani hele hele bakıcılı ailelerde yetişen çocukların hayat karşısında çok ciddi sıkıntılar yaşayacaklarını söyleyebilirim. Çünkü onlar sadece istiyorlar.
Evet.
İstemeleri yetiyor. E, istekleri yerine gelmezse ağlama sesi çıkartıyorlar. Zaten anne veya bakıcı hemen koşuyor ve e, karşılıyor. Çocuk istemiyorsa yapmasın, sevmiyorsa yapmasın diye yeni bir moda var.
Hı.
Hangimiz hayatımızın bütününü sadece sevdiğimiz işleri yaparak geçiriyoruz ki? Böyle bir şey var mı?
Evet.
Dolayısıyla da bu düşünün on, on bir, on iki, on üç, on beş yaşlarına doğru çocuklar hayatla ilgili hiçbir gerçek temas kurmadan yetişiyorlar. Şimdi bunun anlamı şudur: hayatla ilgili hiçbir gerçek temas kurmadan derken problem çözmüyorlar, sorumluluk almıyorlar, yetişkin dilini konuşmuyorlar, kendilerinden ibaret bir dünyada yaşıyorlar.
Evet.
Ve insanları, çevrelerindeki insanları da kendi ihtiyaçlarını karşılamak için bir araç olarak görüyorlar. İhtiyacı karşılıyorsa iyi, karşılamıyorsa o zaman zaten o insandan kurtulmaya bakıyorlar. Oyuncak konusu apayrı bir problem.
Evet, yığıyoruz önlerine.
Çünkü çocuklar her, yani fakirlik sınırının hemen üzerinden başlayan aileler olmak üzere çocukların evlerinde o evin sınırlarını zorlayan miktarda oyuncak var. Varlıklı ailelerin evlerinde e, elektronik oyuncaklar, daha az gel- düşük gelirli ailelerin ellerinde plastik oyuncaklar, fark etmez. Ama çocukların ihtiyaçlarından çok daha fazla oyuncak önlerine konuyor. Bu onların yaratıcılıklarını körelten bir şey. Ne kadar azsa o kadar çok kendisi bir şey ekleyebilir, yaratabilir. Ne kadar çoksa o kadar yüzeysel ilişki kurar. Ve oyuncaklar çocuklara paketini aşana kadar hediye veriyor, heyecan veriyor. Paket açıldığı anda heyecan bitiyor. Ben bunu gözümle defalarca tanık oldum.
Evet.
Böyle yılbaşında işte baba Noel Baba kılığında geldi veya Noel doğum gününde oyuncakları döktü.
Doğum günlerinde, evet.
İki kardeş böyle açtılar, açtılar, açtılar oyuncakları. Açılan bitiyor. Şimdi bu neye, ne sonuç veriyor? Bu İleriki yaşlarda hayatta da ilişkilerin verdiği heyecan ambalajı açılana kadar. Dolayısıyla da sağlıklı, düzenli, uzun süreli bir ilişki kurmak, e, istikrarlı bir ilişki kurmayı da zorlaştıran temeller atılıyor.
Evet. Öz yeterlilik gerçekten bizim e, son, yani yeni nesil annelerin, babaların en büyük hatası çocuklara görev vermeyip her şeyi hemen halledivermek. E, bir de şu e, ergen e, psikolojisine gelecek olursak hocam, ben de gözlemliyorum. Herkes aynı şey. Bu ara çok sessiz, içine çok kapandı, çok mutsuz. Yani ergenliğini mutsuz ve e, kendi halinde içine kapanı geçirmesi çok normal mi kabul edilmeli? Yani sizin ergenliğiniz, ben kendi ergenliğimi düşünüyorum. Ben böyle bir hani bir mutsuzluk, bir kapanayım da kimseyle konuşmayayım. Böyle bir şansımız mı yoktu? Yeni nesil gençlerde niye bir mutsuzluk gözlemliyoruz?
Şimdi şöyle, yani on iki on altı, on iki on yedi yaş dönemi, ergenlik dönemi, çok hızlı hormonal değişimin olduğu, anne baba açısından hareketli hedefe ateş etmek gibi, yani altı ay içinde çocuğun değiştiği bir süreçtir.
Hı hı.
Bu sürede hem beyinde, alın lobunda, prefrontal lobda müthiş bir e, bağlantı zenginliği oluşur.
Hı.
Ama bu bağlantılar tam kurulmamıştır. Dolayısıyla bol bol kıs-, sık sık kısa devre olur.
Hı.
Dolayısıyla yani insan beynindeki en hızlı gelişme sıfır dört yaşla on iki on altı yaş arasında. Dolayısıyla bu on iki on altı yaş arasındaki e, dönemde e, bir kimlik arayışı dönemidir.
Hı hı.
Dolayısıyla çocuk alışılmış kimliğinin dışında bir farklılık ortaya koyarak kendini tanımlamak ister. Yani işte aile, özellikle de ailenin, sosyal çevrenin onaylamayacağı şekillerde yapar bunu. Makyajıyla, aksesuarlarıyla, giyimiyle, dinlediği müzikle, kullandığı dille, kurduğu arkadaşlıklarla belki.
Hı.
Şimdi <clears throat> şunu söylemek isterim anne babalara. İnsanlar yirmili yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş yaşına geldiği zaman çok çok büyük çoğunlukla içlerinden yetiştikleri ailelerin ahlaki, sosyal, dini, e, politik değerlerini benimserler.
Çok çok büyük çoğunlukla. Peki azınlık? Azınlık ya şiddetle karşı çıkılan ya teşvik edilenlerdir.
Hmm.
Dolayısıyla burada şiddet kullanmamak, yani sert olmamak lazım. Burası benim evim, uyarsan uyarsın, uymazsan gidersin falan.
Hmm.
on üç yaşındaki çocuğa bunu söylediniz mi? on beş yaş için çok iyi bir problemin, e, yaşayacağınız çok büyük bir çözemeyeceğiniz sorunun
Temeli.
temelini atmış olursunuz. <clears throat> e, yani e, sakin olmak lazım falan.
Hı hı.
Şimdi bunalım, evet, hani gençlik bunalımları tırnak içinde eskiden öyle denirdi.
Hı hı.
Bunlar gelip geçici şeylerdir. Burada anne babaların yapmaları, bir şey yapmak istiyorlarsa bir kere kırk kere söyledim ifadesinden kurtulmaları gerekir.
Hı.
Çünkü çocuğun bildiği şeyi tekrar tekrar söylüyor olmak e, mesajın gücünü arttırmaz, azaltır. Ne kadar az konuşursak o kadar etkili olabildiğimiz araştırmaların ortaya koyduğu bir sonuç. Doğru soruyu sormak, dinlemek gerekiyor. Yargılamadan sormak gerekiyor. Yargılamadan dinlemek gerekiyor. Sorularımızla yönlendirmek gerekiyor. Yani bu çok kestirme bir şey olacak ama söylemiş olayım. Anne babanın, yetişkinlerin, öğretmenlerin gençlerle bağ kurması gerekiyor.
Hı.
Bu bağ konuşarak olacak bir bağ değil.
İletişimden kast, iletişimi kastetmiyoruz burada yani.
İletişimi kastetmiyorum. İletişim bir araç.
Bağ kurmak.
Bağ kurmak, karşımızdakinin önem verdiği bir şeye önem verdiğimizi göstermektir.
Hmm.
Yani dinlediği müziği gel beraber dinleyelim. İşte bu gitarist, baterist neyse nedir, çok ilginç geldi bana dediğiniz zaman çocuğunuz zaten o kişiyle ilgili bilgi vermeye başlayacak size. Ee, ya bak benim de dinlediğim birisi var böyle, hatta stilleri de tarzları da benziyor, gel bir de onu dinlemek ister misin yani diyerek bir ortaklık oluşturmak. Karşımızdakinin önem verdiği bir şeye önem verirsek bağ kurmuş oluruz. Öğretmenler için de bunu söylüyorum. Anne babalar için de bunu söylüyorum. Yani çocuğa yaklaşmanın yolu buradan geçiyor. O, sadece onu söyleyebilirim. Ondan sonrası her çocuğun kendi özelinde daha anne babayla kurduğu ilişkinin e, e, temel niteliklerine bağlı olarak uygulanabilecek yaklaşım tarzları olur.
Evet hocam, aslında gerçekten e, çok e, yani e, kurduğunuz cümleler içerisinde alınacak çok mesaj vardı. Daha önce de konuk olduğunuzda biz gerçekten birazcık daha kendimizden, yani empati yaparak yaklaşmamız gerektiğini öğreniyoruz çocuklara. E, süremiz keşke daha uzun olsaydı. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Son olarak yine yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na dair annelere ve gençlere dair söylemek istediğiniz bir şey varsa alabiliriz.
Yani annelere ve gençlere sadece söyleyeceğim, Cumhuriyetimizin ve bu toprakların üzerinde serbestçe bayrağımızın altında yaşa, yaşayabiliyor olmamızın değerini hissederek, bilerek demiyorum, hissederek yaşamalarıdır.
Evet, çok teşekkürler katıldığınız için.
Rica ederim.
Sevgili izleyiciler, ben anneyimi bitirdik. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Profesör Doktor Acar Baltaş bizimle beraberdi. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.